Geçtiğimiz günlerde bir geliştirici güncellemesi yayınlandı. Adına Campfire dediler. Bu developer update'lerden farklı bir şey olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü niye farklı bir isimle yaptılar? İşin açıkçası emin değilim. Güncelleme videosu yaklaşık böyle 1 saat 15 dakika civarı falan sürdü yanlış hatırlamıyorsam. Bu 1 saat 15 dakikada aslında oyunun çıktığı o 10 günde yaşanan olaylar, insanların verdiği geri bildirimler ve bunları biz nasıl çözeceğiz sorularına cevap vermeye çalıştı geliştiriciler. Önemli bir içerik. Şöyle önemli. Eksikler var. Kesinlikle var. Bence biraz daha kapsamlı bir şeyler yapabilirlerdi. Ama en azından duyduklarını, dinlediklerini ve bununla ilgili bir plan sahibi olduklarını gözlemleme şansına erişmiş olduk bu şeyde, bu yayın sayesinde. Yaptıkları şey aslında community'den gelen, topluluktan gelen, oyunculardan gelen en büyük problemleri, en büyük sorunları hızlıca çözmeye çalıştıkları bir aslında böyle bir paket hazırlamaya çalışıyorlar. Özellikle sezon 1 öncesi ve sezon 1 ile birlikte çözülecek konulardan bahsediyorum. Bunların böyle tek tek üstünden geçeceğiz. Ben önemli noktaları özellikle not aldım. Bu not aldığım noktaları sizinle paylaşacağım. Ondan sonra da bakalım elimizdeki full paket neye tekabül ediyor. Öncelikle Nightmare Dungeon güncellemelerinden başlayalım. Bu Nightmare Dungeon güncellemeleri baştan söyleyeyim sezon 1'den önce gelecek. Muhtemelen önümüzdeki hafta içinde aktif olacak. Öncelikle biraz context vermek gerekiyor bu konuya. Birincisi, biliyorsunuz ki oyunun <laughs> başlangıcından beri bazı dungeonların çok daha fazla elit sayısına sahip olduğu, çok daha fazla drop attığı, çok daha böyle Nightmare Dungeon'lar yerine gidip farmlamak için çok daha doğru noktalar olabileceğini ben de söyledim. Birçok arkadaşımız da söyledi. Farklı içerik üreticileri de söylediler. İşin sonunda developerlar tabii ki, yani oyunun geliştiricileri tabii ki bunun böyle olmasını planlamıyorlardı. Onların beklentileri insanların işin sonunda gidip Nightmare Dungeon'ları farmlamaları, oradan XP, loot ve işte Glyph XP almalarını bekliyorlardı. Ama öyle olmadı. Oyunun çıktığı ilk günden itibaren insanlar işte Champion's Demise gibi dungeon'ları grup haline girip aynı dungeon'ı resetleyip boss'ları bile, objektifleri bile yapmadan resetleyip resetleyip tekrar tekrar dönmeye başladılar ki çünkü oyundaki en çok XP kazanabileceğiniz yerler oralardı. İnsanlar da efektif olmak adına bunu bu şekilde kullanmaya ve bu şekilde karakterlerini güçlendirmeye ve level atlamaya çalıştılar. Anlaşılan Blizzard bu konuda geçtiğimiz haftada bolca nerf attı. Birçok dungeonlara, birçok bu tarz ekstra elite pack'leri olan elite pack'lerinin fazla XP verdiği, fazla loot verdiği dungeonları falan bayağı nerfledi. Bu nerflerden sonra tabii ki insanlar dediler ki yani artık her şeye böyle zart zurt nerf atıyorsunuz. Ne zaman buff göreceğiz? Aslında bu buff'lar gelmeye başlıyor. Önümüzdeki sezon başlamadan, dediğim gibi muhtemelen önümüzdeki haftadan itibaren Nightmare Dungeon'larda alacağınız XP oranını ciddi oranda artacak. Bu ciddi oranda artma içerideki mob sayısının artması manasında değil, mob başına düşen XP'nin artmasıyla alakalı olacakmış. Bu hesapla da baktığınızda hiçbir normal dungeon'ı böyle objektifini tamamlamadan resetleyip tekrar tekrar yapma konsepti XP kazanma, yani deneyim puanı kazanma konusunda Nightmare Dungeon'lara yetişemeyecek diyorlar. İkinci konuda Nightmare Dungeon'ların sizin karakterinizin güçlenmesiyle ilgili çok önemli mekaniklere sahip olduğunu hatırlattılar. Özellikle glifler ve alacağınız garanti loot bazında. Glif konusu önemli. Glif konusu bence birçok kişi tarafından böyle biraz göz ardı edilen bir konu. O yüzden Nightmare Dungeon'ları bitirdiğinizde gliflerinizi upgrade edip karakterinizin gücünü direkt olarak etkileyebilir bir hale geliyorsunuz. Yani drop beklemektense, işte spesifik legendary aramaktansa, unique aramaktansa glifleri upgrade edebilmek aslında garanti karakter gücü kazanma şansı veriyor size. O yüzden bunların hepsini bir potaya koyduğumuzda Nightmare Dungeon'lar bizim için en vazgeçilmez endgame aktivitesi olacak gibi duruyor. Bunun yanı sıra Nightmare Dungeon'lara getirdikleri bir diğer yenilik ise Nightmare Dungeon sigil'larını tıkladığınızda biliyorsunuz ki size normalde şu anda map'te işte gitmeniz gereken Nightmare Dungeon'ın yerini gösteriyor. Artık bunun yerine sizi ya dungeon'ın içine ya da dungeon yakınlarına bir yere ışınlayacak. Bu da işte Nightmare Dungeon sicilini tıkladın, işte map'te gözüktü, waypoint'e teleport oldun, oradan koşmaya başladın, atınla tekrar dungeon'ın içine girdin falan gibi süreçleri aslında biraz kısıtlıyor. İşin açıkçası bunun ben bu kadar hızlı geleceğini beklemiyordum. Gelmesini bekliyordum ama en azından sezon 3'ü, sezon 4'ü falan buluruz gibi geliyordu. Çünkü bu Diablo 3'ün en büyük problemlerinden bir tanesi insanlar asla ana şehirlerden, ana townlardan çıkmıyor. Çünkü Rift'e girip çıkma yapacağınız her şey orada. Bütün blacksmith'ler bilmem ne her bok orada. Niye çıkalım ki? Yani oturduğun yerden portal açıyorsun, gidiyorsun, geliyorsun falan konsepti oluyordu. Bu bence birazcık biraz daha uzun vadede geleceğini düşündüğüm bir konuydu. Çünkü çoğu zaman Nightmare Dungeon'a bilmem ne giderken yolda işte bir bonus objective görüyorsun, bir şey görüyorsun, ona tıklıyorsun, oraya atlıyorsun, biraz obol kazanıyorsun, ne bileyim karşına bir goblin çıkıyor falan. Bunlar artık oyundan aslında birazcık azalmaya başlayacak gibi duruyor. Benim düşüncelerim özellikle XP konusu ve gliflerle ilgili altını çizdikleri noktalar çok önemli. Sigillerin dungeon'a teleport etmesi konusu illaki gelecekti. Ama bu kadar erken gelmesini ben işin açıkçası beklemiyordum. Yani bu benim yorumum. Onları nerfleyene kadar öbür dungeon'ları bufflasalardı konusu var.
Ondan da bahsettiler. Yani bu işin biraz daha teknik tarafı tabii ki. Dedikleri şey şu. Hızlı reaksiyon verebilmek için bir tane şeyi nerflemek diğer geri kalan her şeyi ona denk şekilde bufflamaktan çok daha kolay. Çünkü bu tarz büyük oyunlarda, bütün büyük sistemlere sahip oyunlarda bir şeyi bufflamak ya da nerflemek birçok noktaya değinen ve birçok mekaniği bozabilen sistemler. Burada da yapmaya çalıştıkları şey, biz şu anda burayı çözmemiz gerekiyor. O yüzden bunu nerfleyelim. İlerleyen patchlerde, hotfixlerde değil, yeni patchlerde, bunların birçoğu bizim karşımıza hotfix olarak çıktı. İlerleyen patchlerde dengelemek için tekrar diğerlerini bufflarız ama bunu bufflayabilmemiz için daha detaylı teste ihtiyacımız var. O yüzden bu kadar hızlı reaksiyon gösteremediğimiz bir alan diyorlar. Haklılar da, yani yazılım geliştirme yapan ya da ucundan kıyısından bu işlere hakim olan herkes bunu ne kadar mantıklı bir karar olduğunu anlayabilir ama oyuncular olarak bizi rahatsız ediyor, onu da anlıyorum. O yüzden kötünün iyisi bir şey, çözüm. Nerf buff konusunu diyorum sadece. Ama Nightmare Dungeon'lara yapılan bütün genel iyileştirmeler bence kesinlikle güzel bir sonuca varacak gibi duruyor. Renown güncellemeleri var bunun peşinden. Renown'a gelen bir güncelleme. Ben Renown'un en büyük böyle düşmanıyım <laughs> diyebilirim galiba. Renown konusu beni çok geriyor, çok yordu beni. Yani daha ilk seferinde bile yordu. Burada oyuncuların büyük tabii soruları vardı. Sorulardan en büyüğü işte biz her seferinde bunu tekrar tekrar yapacak mıyız konusu. İlk baştaki yorumları Altars of Lilith'ten aldığınız Paragon ama Altars of Lilith'ten aldığınız statlar haricinde her şeyi tekrar yapmanız gerekiyordu. Oyuncular dediler ki hayır, bu çok fazla. Bu böyle tekrar tekrar yapılabilecek bir sistem değil. Geliştiriciler de dediler ki tamam, bir arayol bulalım. Bir ortada sizinle <laughs> buluşalım gibisinden. Bu arayolu da aslında bazı şeyleri hali hazırda açık halde getirmek. Tabii ki siz bir defa siz açtıysanız. Bu nedir? Haritanın görünüşü. Normalde haritayı ilk açtığınızda yeni bir karakterde ve her yer kapalı oluyor ya. Eğer açtıysanız haritayı, açmış olduğunuz her yer bir sonraki karakterinizde, yeni sezonda bilmem ne de açık olacak. Bunun üstünde topladığınız Altars of Lilith'lerin yerleri gözükecek. Tekrar toplaması tabii ki gerekmiyor. Oradan gelen statlar hala sizinle birlikte karakterinizde açık olacak. Üstünde bulunan waypoint'ler kapalı ama nerede oldukları gözüken bir şekilde olacak. O waypoint'leri gidip açmanız gerekiyor. Aynı şey Stronghold'larda için geçerli. Stronghold'lar kapalı olacak ama nerede olduğunu haritayı açtığında en azından görebilir halde olacaksınız. Bu da işte gidip de tekrar bir interaktif map'ten bilmem neden ya bu neredeydi diye bakma zorunluluğunu sizin için kaldırıyor. Yeniden açılması gereken şeylere ek olarak işte normal dungeonlar ve side quest'ler ekleniyor. Normal dungeonları tekrar yapmanız gerekiyor. Side quest'leri tekrar yapmanız gerekiyor ama bu şartlar altında Altars of Lilith ve bütün Haritanın açılmasından gelen Renown'un toplamı sizin yeni sezondaki Renown'unuza eklenecek. Atıyorum, bütün Altars of Lilith'i toplamanız ve haritayı tamamen açmanız 1500 Renown ediyordur. Bu 1500 Renown toplam 2500 Renown'dan çıkartılmış ve toplam sizin işte kazanmanız gereken 1000 Renown kalmış gibi olacak. Onu da işte biraz normal dungeon yaparak, biraz side quest yaparak toparlayabilirsiniz. O tamamen sizin keyfiniz. Zaten bunun içine waypointleri ve stronghold'ları da eklediğinizde yapmanız gereken normal dungeon ve side quest miktarı bir hayli azalacaktır. Ama tamamen ortadan kalkmış değil. Ama şunu da söylüyorlar. Bu sistem her sezon böyle üzerine bir bakmak istedikleri optimal seviyeye, ne insanları böyle darlayacak kadar uzun süren bir sistem olsun ne de hiç üzerine düşünülmeden böyle tamam ya hallettik Renown'u geçelim diyecekleri bir sisteme dönüşmesini istiyorlar. Bence mantıklı bir karar. Şu anki hali biraz uzun, biraz can sıkıcı ya da en azından şuna okeydim ben. İşte atıyorum şu anda Eternal Realm'da oynuyoruz. Sezon Realm'inde değil. Eternal Realm'de bir kere yaparsan bütün karakterlerini açık. Sezon 1'de bir kere yaparsan bütün sezonlarda hepsi açık olacak gibi bir sistem olsaydı benim daha çok hoşuma giderdi. Ama şu anki implementasyonu bu. Fena değil. Muhtemelen sezon 2, sezon 3'te bir tık daha böyle iyileştirmeler yapacaklardır. Bu güncellemeyi sezon 1 ile birlikte getirecekler. Sezon 1 ile birlikte artık sezon 1'de yapmış, yani sezon öncesi yaptığınız harita açma ve altar toplama şeyleri sezon 1'e gelecek. Ondan sonra da öyle devam edecek gibi düşünebilirsiniz. Dediğim gibi kötünün iyisi bir çözüm. Renown konusu da benim için. Ama her halükarda bir iyileştirme. Çünkü şu anki hali biraz böyle gereğinden fazla uzun sürüyor gibi geliyordu bana. Bu da bunu birazcık daha kısaltmış, birazcık daha azaltmış hale gelecek. Resistance'la ilgili güncellemeler var. Sezon 2 ile birlikte Resistance güncellemesi geliyor. Resistance biliyorsunuz ki şu anda oyundaki en dandik defansif stat. Normalde böyle olmaması icap ediyor. Ama arkadaki matematiksel hesaplardan dolayı birazcık şey durumda, atıl durumda. Defans, işte armor, max HP, fortify vesaire gibi şeyler varken Resistance'a çok fazla ihtiyaç kalmıyor. Çünkü arkasındaki matematikte şöyle bir hesap var. Ne kadar fazla Resistance'ın varsa bir sonraki ekleyeceğin Resistance'dan alacağın oran çok büyük oranda düşüyor. O yüzden böyle bir iki yerden Resistance alsan seni optimal seviyeye getiriyor gibi duruyor. Bununla ilgili büyük bir değişiklik yapacaklarmış. Diğer defansif statların yanında Resistance'ın bu kadar düşük kalmasını istemiyorlar. Onu da bufflayacaklarmış sezon 2 için ama yapılabilecek bir değişiklik bu. Çünkü muhtemelen arkadaki dediğim gibi o matematiksel hesaplar ve temel defans mekaniklerinin çalışması şu an böyle sezon 1'e kadar yetiştirebilecekleri bir konu değil gibi duruyor.
Bence bu konuda dikkatli olmaları ve biraz daha ertelemeleri kesinlikle doğru karar. Çünkü özellikle de defansif statlar bu tarz oyunlarda çok ciddi problemlere sebep olabiliyor. Abidik gubidik bir bug çıkarsa Resistance ile ilgili ya da Resistance'a yapılan değişikliklerden dolayı diğer defansif statlarla ilgili bir sıkıntı çıkarsa özellikle ve özellikle hardcore oyuncuları tarafında çok büyük sıkıntılara sebep olacaktır. O yüzden bu konuda sezon 2'ye bırakmaları belki mantıklı karar gibi duruyor. Umarım daha güzel ve daha elegant bir çözüm yöntemi bulmuşlardır. O çözüm yöntemini de güzelce implement ederler ki hepimiz keyifli keyifli oynarız diye düşünüyorum. Bir sonraki güncelleme yine sezon 2 ile birlikte gelecek olan gemlerle alakalı. Gemler biliyorsunuz ki başımızın tatlı <laughs> belaları. Atsan atılmıyor, satsan satılmıyor, yanına alsan gezdirilmiyor, çantana koysan yer kaplıyor. Her sıkıntısı var gemlerin şu anda. Bunu çözmek için gemleri şu anda oyun içinde bulunan materyal listesine ekleyecekler. Siz artık gemlerinizi topladığınızda çantanızda ya da ne bileyim bankanızda yer kaplamayacak. O materyal listesinde nasıl oyundaki diğer materyaller olduğu gibi orada bulunacak. Bu arada materyallerde de birer cap varmış. Yani toplayabileceğiniz maksimum materyal sayısı varmış. Bu 9999 bütün materyaller için. Bazı oyuncular buna da ulaştı. O cap'i de kaldırmışlar ya daha doğrusu daha yüksek bir seviyeye taşımışlar. Şu anda mantıksal olarak oyuncuların ulaşamayacağı bir seviyeye. Onda öyle bir düzenleme yapmışlar. Gemler konusunda ben çok sevindim. İşin açıkçası buraya eklenmesini istediğim, gemler gibi kendi sayfasının olmasını istediğim iki şey daha var. Birisi aspektler. Oyun içindeki aspektleri söktüğünüz zaman yine bir item kadar yer kaplıyor. Bence çok anlamsız. Çünkü sökmek için de takmak için de ekstra para veriyorsunuz bu aletlere. Söktüğünüz item mesela atıyorum 10K ediyor. Aspekti çıkardığınız üstünden o aspekt 200 gold falan ediyor. Hani belki item kadar gold etse satmak için tutabilirsin. Daha iyisi düştüğünde eskisini satarsın falan. Saçma sapan bir sistem şu anda o. Aspektlere de lütfen kendi sayfası, kendi saklanacak bir yeri gelsin. Bunu ayrıca ben kendi beklentilerimle ilgili bir video yapacağım ama bunu burada söylemem <laughs> gerekiyor. Lütfen ve lütfen bu konuyu çözsünler. Bir sonraki beklentim ise yine kendi sayfası olmasını beklediğim şey ise Nightmare Dungeon Sigil'ları. Nightmare Dungeon Sigil'ları şu anda potion'larla birlikte ortak bir yerde bulunuyor. Çok fazla Helltide yapan ve çok fazla Nightmare Dungeon yapan birisiyseniz elinizde o kadar çok potion ve o kadar çok Nightmare Dungeon anahtarı, sigil'ı olacak ki artık bir şeyleri silmek zorunda kalıyorsunuz. Bir şeyleri atmak zorunda kalıyorsunuz ya da kırmak zorunda kalıyorsunuz. Ama farklı dungeonların farklı varyasyonlarını, farklı zorluk seviyelerini oynamak istediğinizde göz önünde bulundurursak bunlar için bence apayrı bir sayfa o inventory'de bulunması her zaman çok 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 daha iyi olacaktır gibi geliyor bana. Sezon 2 ile gelecek olan en son değişiklik, en son güncellemesi Hardcore moda gelecek. Hardcore modun draması bitmiyor.
Biliyorsunuz şu anda bir yarış devam ediyor bu konuyla alakalı. İlk 100 olan 1000 kişi Blizzard merkezinde bulunan bir Lilith heykeline adını yazdırma şansına sahip olacak. Ama şu andaki oyunun yapısı, yaşanan disconnectler, bilmem neler vesaireler göz önünde bulundurulduğunda hardcore oynamak biraz problem. Queen 69 diye bir yayıncı var. Bilmiyorum izlediniz mi? Çok ünlü ARPG yayıncılarından bir tanesi. Geçen gün öldü hardcore'da. Nightmare Dungeon'ı bitirdiğinizde bir kubbe çıkıyor beyaz. O kubbenin içinde Town Portal'ı attıktan sonra disconnect oldu. Yani Dungeon'ı bitirmiş. Glyph'ini upgrade ediyor herif. Kubbenin içinde Town atıyor. Town atarken disconnect oluyor. Oyuna giriyor. 93 level mı 92 level mıydı karakteri neydi? Ölmüş. Bunun önüne geçmek için, disconnect ile ilgili yaşanan ölümlerin önüne geçmek için eğer oyun sizin disconnect yediğinizi anlarsa Scroll of Escape diye bir item var. Hardcore oyuncularına spesifik olarak düşen bir item bu. Sizi otomatik olarak town'a ışınlıyor. Yani bir cast süresi bilmem nesi olmadan otomatik olarak oyun bunu basacakmış. Bu sayede sizi ölmenize sebep olacak pozisyonlarda bırakmayacak disconnect olsanız da. Çünkü oyunun kendi yapısı gereği disconnect olduğunuzda birkaç saniye boyunca karakteriniz hala orada duruyor. Hani her ne kadar siz kontrol edemiyor olsanız da server tarafında bağlantının kesilmesi biraz daha sürüyor. Oyun sizin disconnect olduğunuzu anladığı anda o Scroll of Escape'i basıp sizi bu problemden kurtaracak diyorlar. Ama ben çok güvenemiyorum <laughs> şu anda bu sisteme. O yüzden de zaten hardcore girişmedik. Gerçi ben arkadaşlarımı ikna edemedim. O yüzden girişmedik hardcore'a. Yine de bir çözüm. Umarım yeterli olur. Özellikle hardcore'u çok severek oynayan insanlar için bu tarz problemler çok büyük problemler. Çünkü oynadığın oyunun serverlarına vesairelerine güvenemiyorsan hardcore oynamak gerçekten ekstra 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 bir gerginlik. Bir de şu değişiklikler var. World Boss'lardan eğer World Tier 4'te World Boss kestiyseniz bir haftalık bir tane de kutu atıyor. O kutu 80 level'dı. 80 level olduğu için çoğu zaman açamayan arkadaşlar oldu. İşte 70-72 level'da ya da 60 level'da World Tier 4'te geziyor. World Boss kesiyor. 20 level sonra açacak yani o kutuyu. Bu bir bug'mış. Kutuyu 80 level olmayacak ama içinden düşen itemlar sizin level'ınızdan yüksek olabilir diyorlar. Okey. Benim kendi <laughs> bizzat yaşadığım problemlerden bir tanesini de çözmüşler. Druidlerin unique drop table'ında, yani düşebilecek unique itemlar listesinde barbar itemları da vardı. Ben de şu an herhalde Whirlwind Barbar için bütün unique'ler var.
Atmaması gerekiyor normalde bu kadar sık. Onu da çözmüşler. Yine karşınıza başka class'lar tarafından kullanılabilen unique itemlar çıkabilir ama çok nadir olarak çıkacak ve bu hani istenen ve bilinen bir şey olarak karşınıza çıkacak diyorlar. Bakalım nasıl olacak o konu, umarım hızlıca çözülür. İleride gelmesini planladıkları birkaç şey var. Birincisi Looking for Group tool'u. Bu Discord'da da çok fazla soruluyor. Bize işte YouTube yorumlarında vesairelere de çok fazla bana geliyor bu soru. İşte abi, Looking for Group tool'u var mı? İşte Umut, adam nasıl buluruz oyun içinde falan tarzı. Bununla ilgili bir planları var ama ne zaman eklerler, ne zaman implement ederler, bununla ilgili net bir cevapları yok. Üzerine düşündükleri, üzerine konuştukları bir sistemmiş. Umarım güzel bir çözüm bulurlar. LFG haricinde ben oyun içindeki ya klanların katılımcı sayısının artmasını istiyorum. Çünkü biz şu an 4 klan yönetmeye çalışıyoruz ve birçok hala klanı alamadığımız arkadaşımız var. Bu konuda biz ciddi sıkıntı yaşıyoruz yani. Çünkü dolu klanlarımız. Daha fazla da klan açabilecek durumda değiliz. Yani bizim de <laughs> insan kapasitemiz, yani sayımız o kadar kalabalık değil ve o yüzden bu ya bu artsın ya da Battle.net'te zaten var olan community'lerin, Diablo 3'te de var olan community'lerin Diablo 4'e de gelmesini ben şahsen istiyorum. O zaman Raven Guard community'sini kurarız. İsteyen kendi arkadaşlarıyla farklı bir klanda olur. Ama Raven Guard'la ve Raven Guard oyuncuları bir şey yapmak istediği zaman community'den iletişim geçmeye çalışır falan falan. Bu tarz bir değişiklik işleri çok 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 kolaylaştıracaktır bizim gibi büyük community'ler için özellikle. Ya da spesifik böyle işte şeyler kurulacaktır hızlıca. İşte Nightmare Dungeon Push Community'si, Nightmare Dungeon Farm Community'si ya da ne bileyim işte Split Farm Community'leri vesaireler gibi onlara da katılıp oyun içinde aldığınız keyfi daha da arttırabilir hale gelirsiniz. Tabii eğer grup olarak bir şeyler yapmak istiyorsanız, single player takılan bir adamsanız ya da katılsanız çok sizin için bir şey fark etmeyecektir. Ama uzun vadede bence eklenmesi gereken iki özellikten bir tanesi. Bir diğer henüz üzerine konuşuyoruz, düşünüyoruz dedikleri konu. Şu anda bir takım arkadaşınıza, bir partinizdeki oyuncuya gitmek için önce büyük şehirlerden birine gitmeniz lazım. Sonra onun portalını tıklayıp ona ışınlanmanız lazım falan filan. Biraz yani şöyle tutulan <laughs> bir konsept. Bunu ekleyecek misiniz diye gelen bir soru vardı. Direkt olarak işte atıyorum adama teleport olabileceğimiz Diablo 3'teki gibi. Şu an için hayır ama yine üzerine düşündükleri, üzerine olgunlaştırmaya çalıştıkları bir konuymuş dediler. Ben de merakla bekliyorum nasıl bir iyileştirme, nasıl bir güzelleştirme yapacaklar bu tarafta. Bence olması gerekiyor. Özellikle yani tekrar yani Town'da da hiç olmasa diyeceğim ki tamam, hani ekstra müthiş bir şey istiyoruz biz. Ama Town'da da olunca diyorum ki yani benim Kyovashad'a gidip oradan arkadaşıma gitmem, iki loading screen, niye yaşıyorum ben bunu? Yani direkt ben ona gitsem belki daha kolay olmaz mı her şey gibi geliyor ama Bakacağız. En sonuncusu, benim için en önemlisi. Inventory, banka ve paragonlar için arama. Arkadaşlar, benim şu anda 2-3 bankadaki 2-3 şeyim, sayfam sadece legendary'lerle dolu. Bu legendary'lerin hepsi benim druid olarak farklı build'lerde ya da şu an oynadığım build'de ileride kullanırım diye sakladığım aspectleri içeriyor. Ve ben bunları arayamıyorum. Yani hangi item'da hangi aspect vardı ben bilmiyorum. Gelip tek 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 üstlerine bakmam icap ediyor. Bu müthiş saçma bir sistem. Bunu hızlıca çözmeleri lazım. Yani ben aradığım item'ı en azından filtreleyebileyim. Yani atıyorum, diyeyim ki şu aspect'e sahipleri göster. Ya da ne bileyim, en azından ofansif aspect'e sahip olanları parlat bana. Diğerlerini böyle biraz daha soluklaştır falan gibi bir şey yapsınlar. Yani aynı şey Paragonlar içinde. Devasa Paragon boardlarımız var. Bir, reset gelsin. İki, arama gelsin. Kocaman Paragon boardlar var. Her karakter için 8 tane. Çok zor gerçekten. Hiç Paragon resetlemeyi denediniz mi böyle 80 level'da, 85 level'da falan? Sağ tıkla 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 tıkla, gel geri gel geri gel geri, sonra bir daha falan gibi böyle şey yapıyorsun. Saçma bir sistem. Lütfen şu arama ve resetleme konusuna bir an önce bir çözüm gelsin. Resetleme için bir şey söylemediler. Onu ben istiyorum. Ama aramayla ilgili üzerine çalıştıklarını ve güzel bir yöntem bulmaya çalıştıklarını söylediler. Aslında Campfire videosunda konuşulanların geneli bu. Bir sonraki güncellemeyi Temmuz ayının başında yapacaklarmış, sezon öncesinde. Sezon 1 hala işte Temmuz ortası ya da Temmuz sonu çıkacak gibi planlanıyor. Bu süreçte de bakalım neler olacak, neler göreceğiz. Yeni güncellemede de muhtemelen sezon temasını açıklayacaklar. Şunu da söylediler. Sezonların hiçbirisini sadece böyle işte bu tarz iyileştirmelerin yapıldığı küçük işler olmasını istemiyorlar. Asla öyle bir planları yok. Her sezona yeni mekanikler, yeni oyun modları, yeni bir şeyler ekleyeceğiz. Bunlar üstüne böyle ekstra çikolatası olacak diyorlar. Umarım haklılardır. Umarım dedikleri gibi yaparlar. Aksi halde yani göreceğiz. <laughs> Oralarını bilemiyorum. Neyse, yani genel anlamda Campfire güncellemesi bu şekilde. Umarım hoşunuza giden değişiklikler olmuştur sizin de. Benim şahsen oldu. Eğer ki siz de beğendiyseniz ne mutlu bize. Sorularınız olursa bana her zaman ulaşabilirsiniz diyorum ve görüşürüz diyorum.